5 Şubat 2024 Pazartesi. Taceddin Kutay, Akşam Gazetesi. Maraş'ta 6 Şubat ve Devlet. 6 Şubat'ın birinci yıl dönümünde yine Kahramanmaraş'tayız. Bir süre hizmet etmek nasip olmuştu. Depremden sonra burada ve dönerken bildiğiniz o virane Maraş'ı bırakmıştım. Havada, çadırda yaşayanları dahi "yağdır Mevlam su" dedirten kesif bir toz bulutu, dört bir yanda enkaz, tek bir sokak lambasının yanmadığı zifiri karanlık gecelerinde, deprem yağmacılarına karşı tedbir olarak bekçilerin dondurucu soğuğun rağmına arşınladığı sokaklar. Mümin, mütevekkil fakat yıpranmış, münkaris simalar bırakarak geriye dönmüştüm İstanbul'a. Kısacası manzarası Maraş'ın tufan gününden yamandı. En garibi her yerinden sular fışkıran Maraş'ın Kerbela'ya dönmesiydi. Fakat dünyanın en asil, en kanaatkar, en onun sayesinde asuman tepemizde çökmeden duran insanlarını büyük bir hayranlıkla tanıyarak döndüm. Zerre mübalağa etmeden söylediğim şu sözün bir gram darası olmadığına inanın lütfen. İşte bugün büyük bir heves ve merakla Maraş sokaklarını yeniden arşınlıyorum. Konforlu evlerinde soğuğun eksi bilmem kaç derecesinde canhıraş çalışanlarla dalga geçercesine devlet yok tweetleri atanların terbiyesizliği unutulmuş. Kimsenin umrunda olmamış daha doğrusu. Herkes ekmeğinde. Hiç kimsenin bir kesi olmadığı bir can pazarıydı burası. Herkesin bir kesi vardı. Aslında hiç kimsenin kimsesi de yoktu. Velisi olmayanın velisi olan devlet vardı. Bir tek ve devletin hayır himmet sahibi evlatları. Şimdi Türkoğlu'nda, Dulkadiroğlu'nda depremin üzerinden henüz bir yıl geçmeden tamamlanan ve teslim edilen TOKİ evlerini görünce biteviye Allah zeval vermesin diye dua ettiğimiz devletin ne demek olduğunu daha iyi anlıyoruz. O ki var ve kıymetini bilenin de bilmeyenin de ırzı, namusu, sağlığı ve huzuru ondan soruluyor. Kıymetini bilmeli. 6 Şubat depremindeki tek bir sahne bile bunu idrak etmeye yeter. Hududun bu tarafında devlet vardı ve hatasıyla sevabıyla iş gördü. Buna mukabil Suriye tarafında devlet yoktu. Velisi olmayan mağdurlar olarak koşturdular ümitsizce. Maraş hala mahzun, Maraş hala mağrur. Hafızayı beşer nisyan ile malüldür, kabul. Fakat unutmak da uzun zaman alan bir süreç. Fakat Maraş'ın yolları mamur. Su şebekesi ayakta, kanalizasyon tertibatı ayağa kaldırılmış. En mühimi kimse açıkta değil, çadırda yaşayan kimse yok. Evlerine geçenler de var, konteynerde yaşayanlar da. Velakin kimsesiz, merci-i müracaatsız hiç kimse yok. Devlet, ehliyetle idare edilince kudretini hayra yöneltebiliyor işte. En büyük ispatı 6 Şubat'ta Maraş, 6 Şubat'ta Maraş mukayesesinde.